Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda arka kısmına gain yani kazanç ayarını ilk defa bir shotgun mikrofonda kullanan Deity markasının V-Mic D üç Pro Location Kit'ini inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırsak, ki zaten hazırızdır diye tahmin ediyorum, başlayalım. Önce şu arka kısımdan kazanç ayarının ne olduğunu göstereyim. Sıfırdan ona kadar kazanç ayarını kolayca arka kısımdan değiştirmenize yarayan bir çark aslında bu. Bunun da mucidi Deity. Sonrasında diğer markalar da ondan görüp uygulamaya başladı. Deity, Aputure ışık markasının bir alt markası gibi düşünülebilir. Global çapta çok iyi satış rakamlarına sahip ve ülkemizde de bu markanın pek çok ürünü mevcut. Ama ve lakin bu ürün ithalatçı firma Türkiye'ye getirmemiş. Nedenini bilmiyorum tabii ki. V-Mic D üçün normal modeli de var. Ben Pro olan versiyonu inceleyeceğim. Ayrıca Pro'nun standart paket ve Location Kit versiyonları var. Ben bu videoda Location Kit'i inceliyorum. Paket içindekileri kutunun ön yüzeyinde görmek mümkün. Arka kısımda ise D üç Pro'nun özellikleri yer alıyor. Hızlıca size bu özellikleri de göstereyim. Kutunun içinde mikrofon çantası ve Rycote şok önleyici tutacak yer alıyor. Ayrıca kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var ki sisteme kayıt yaptırdığınızda iki buçuk yıl garantiye sahip oluyorsunuz. Önce şok önleyiciyle başlayalım. Silaha benzer bir yapısı var. Paketten çıkan vericiyi takıp X L R uzatma kablosunu kullanabilir ve bu tutacak yardımıyla özellikle boom çubuğuna takıp kullanabilirsiniz. Ya da elinizle de tutabilirsiniz. Temelde amaç sarsıntıdan kaynaklı sesi engellemek ve mikrofonu seyyar hale getirmek. Mikrofonla devam edelim. Sert dışı kumaş kaplı bir çantayla geliyor ve oldukça korumalı. Paket içinde şarj için bir ucu tip C, diğer ucu tip A U S B kablosu, akordeon şeklinde bağlantı için T R R S kablosu, Deity'nin özel tasarımı olan üç buçuk milimetre X L R'a çeviren D X L R çevirici ve mikrofon yer alıyor. Mikrofon üzerinde süngerle birlikte yine Rycote'un şok önleyicisi takılı olarak geliyor. Alt kısımda bağlantısı için üç bölü sekiz ve bir bölü dört inçlik bağlantı yuvası, ayrıca flash kızağı için cold shoe bağlantısını görebilirsiniz. Burada değişik bir durum var. Alt kısımdaki cold shoe aslında bir hot shoe ve bu hot shoe ileri geri hareket edebiliyor. Peki neden? Burada amaç, eğer mikrofon üst kısımdan kadraja giriyorsa mikrofonu geri çekmek veya kişiyi biraz daha yakınlaştırmak. Basit ama etkili bir çözüm. Süngeri çıkardığınızda ses kanallarını görebilirsiniz. Yapısı tamamen alüminyum. Kapsül tipi ise kondenser. Kutup deseni süper kardioid ki bununla ilgili bir testi ilerleyen kısımlarda yapacağım. yirmi bir milimetre çap ve yüz seksen dokuz milimetre uzunluğa sahip. Kendi ağırlığı yetmiş iki gram. Üzerine ekleyeceğiniz aksesuarlarla birlikte kamera üzerine yüz kırk altı gramlık bir yük biniyor. Yani bir telefondan daha az aslında. Üzerinde sadece bir tane tuş var, o da üstteki. Bu tuşu açma, kapama ve filtreleri değiştirmek için kullanacağız. Bununla beraber yan kısımdan şarj için tip C girişini ve ses çıkışını görmek mümkün. Açma tuşuna basılı tuttuğunuzda turuncu bir ışık açılıyor. Bu mikrofonun bekleme konumunda olduğunu gösteriyor. Peki niye bekleme konumunda? Hemen onu da anlatayım. Mikrofon içerisinde üç yüz yirmi miliamperlik bir batarya var. Bu batarya iki saatte tam şarj oluyor. elli bir saat kullanım süresi ve yetmiş dört saat bekleme süresi sunuyor.
Bekleme modunda minimum güç harcıyor. Siz ne zaman kamerayı açarsanız otomatik olarak yeşil ışık yanıyor ve çalışmaya başlıyor. Kamerayı kapattığınızda turuncu ışık yanıyor ve bekleme moduna geçiyor. Yani her seferinde mikrofonu aç kapa uğraşmıyorsunuz. Pilden bahsetmişken çalışma sırasında bir powerbank kullanarak süreyi sizin piliniz bitene kadar uzatmanız mümkün. Üst kısımdaki tuşa basarak yetmiş beş hertz ve yüz elli hertz'lik high pass filtrelerden birini seçebiliyor veya kapatabiliyorsunuz. Bu filtrelerin ne işe yaradığını hemen göstereyim. Özellikle arka planda kendini sürekli tekrar eden bir ses varsa, mesela klima veya fan sesi gibi, bunu engellemek için kullanılan bir filtre bu. Bu örnekte kullandığım kamera içinde bir fan olduğu için mikrofonu sürekli bir fan sesi geliyor. Fan frekansını engellemek için bu filtreyi kullandığımda arka plan sesinin değiştiğini duyabilir ve ses barından da bunu gözlemleyebilirsiniz. Filtreyi değiştirdiğimde dip sesin azaldığını, yani aslında fan sesin azaldığını da görmüş olduk. Eğer ortamda böyle bir sorun varsa high pass filtre kullanmakta fayda var. Videonun en başında dediğim gibi tabii ki bu mikrofonu diğerlerinden ayıran en büyük özellik on kademeli gain ayarı. Yani kazancı direkt olarak bu çarktan değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili detaylı testler yapacağım için şimdilik bu kısmı atlıyorum. Bu arada arkadaki Deity yazısı da güzel bir dokunuş olmuş. Süngerle ilgili ilginç bir şey fark ettim ve ilk defa böyle bir sünger gördüm. Şok engelleyiciye denk gelen kısım tam oraya denk gelecek şekilde oyulmuş. Böylece aralardan derelerden kaçabilecek sesler de engellenmiş olmuş. Böyle ufak tasarım detayları benim çok hoşuma gidiyor doğrusu. Montajı yine tipik shotgun mikrofon gibi. Kameranın flash kızağına mikrofon takın ve sıkıştırın. Ardından kablonun bir ucunu mikrofona, diğer ucunu kameranın mikrofon girişine takın. Hepsi bu. Kablonun T R R S olduğunu söylemiştim. Böylece kamera, aksiyon kamera, bilgisayar, telefon ve tabletlerde kullanabiliyorsunuz. Özellikle iPhone kullanıyorsanız telefonunuzun paket içinden çıkan veya sonradan alacağınız çeviriciyle iPhone'larda kullanmak mümkün. Android'de bekleme modunda çalışıyor. Siz ne zaman kayda başlarsanız hemen yeşil ışık yanıyor ve çalışıyor. Özellikle run and gun çekimlerinde kullanabileceğiniz basit ama etkili bir yöntem olduğunu söylemekte fayda var. Bu arada bir bilgi vereyim. Tip C kablosu ile bilgisayara bağladığınızda U S B mikrofon olarak algılanmıyor, bilginiz olsun. Şimdi fark ettiğim bir sorunu size anlatayım. Gerçi sanırım bu sadece Blackmagic Pocket Cinema Kamera dört K kullananlar için geçerli bir şey olacaktır ama yine de ben anlatayım. Paket içinden çıkan T R R S kabloyu kullandığınızda Blackmagic'te ses alamıyorsunuz. Ama bir T R S kablo kullandığınızda Blackmagic'ten sorunsuz ses alabiliyorsunuz. Bu maalesef Blackmagic'ten kaynaklanan bir sorun. Sadece T R S desteği var. T R R S kabloyu herhangi bir başka D S L R veya aynasız fotoğraf makinesinde kullandığınızda sorunsuz bir şekilde ses alıyorsunuz. Yani ekstra bir kablo almanıza gerek yok. Şimdi gelelim testlere. Çok sayıda test yapacağım. Dip ses testiyle başlayalım. Sıfırdan ona kadar seviyede neler değişiyor hem görelim hem duyalım.
beşinci ve altıncı seviyelerde dip ses gayet iyi. Sonrasında artmaya başlıyor diyebilirim. Şimdi standart frekansa sahip bir sinyal vereceğim ve yine sıfırdan ona ne değiştiğini birlikte duyup göreceğiz. Kutup deseninin süper cardioid olduğunu söylemiştim. Peki bu ne anlama geliyor? Sesin tamamını önden alıyor, yanlardan ise bir kısmını alıyor demek. Dört yönlü de sesi test edeyim.
Dört yönlü konuşma testi yapacağım. Mikrofonla aramda bir metre mesafe var. yüz elli hertzlik low cut filtre açık. Bunun yanında yedinci seviye olarak gain seviyesi ayarla. Şu an zaten tam karşıdan konuştuğum için tam olarak duyuyorsunuz ama standart bir cümle kurayım ki dört yönde neler fark ediyor bunu da birlikte duyalım. Tam karşıdan ses kontrolü. Tam karşıdan ses kontrolü. Sol taraftan ses kontrolü. Sol taraftan ses kontrolü. Tam arkadan ses kontrolü. Tam arkadan ses kontrolü. Sağ taraftan ses kontrolü. Sağ taraftan ses kontrolü. Tam karşıdan ses kontrolü. Tam karşıdan ses kontrolü.
Şimdi ilk defa mikrofonun yaptığı kaydı duymuş olduk. Bugüne kadar test ettiğim mikrofonlar içerisinde en tiz ses kaydına sahip mikrofon. Bunu sevebilirsiniz de sevmeyebilirsiniz de. Ortamdaki sesleri de iyi alıyor ama bu olumlu da olabilir, olumsuz da. Bunların hepsi sizin nasıl bir ses istediğinize bağlı olarak değişiyor aslında. Genel itibariyle ses kayıt tonunu ben sevdim ama dediğim gibi biraz tiz.
Farklı mesafelerden ses testi yapacağım. dört metreden öne doğru geleceğim ve konuşmaları birlikte duyacağız. Şu an yaptığım bu konuşmayı da bir metreden yapıyorum. dört metreden ses kontrol. üç metreden ses kontrol. iki metreden ses kontrol.
bir metreden ses kontrol.
Mesafe ile ilgili bir test daha yapacağım ama şu an en iyi sesi bir metreden aldığını söyleyebilirim.
üç farklı mesafeden üç farklı gain ayarıyla bir test yapacağım. Böylece hangi kazanç seviyelerini hangi mesafelerde kullanmak gerek ufak bir rehber gibi bir şey olmuş olacak işin özü. Şu anda elli santim mesafedeyim. Şöyle hani elimde tutsam böyle bir vlog çekiyormuş gibi oluyor. Ee, bu arada ses seviyesi, yani kazanç seviyesi de beş olarak ayarlı. Tüm bu sesi elli santimden beş kazanç ayarıyla gerçekleştirdim. Yine elli santim mesafeden bu sefer de kazanç ayarını yediye getirerek yapıyorum bu testi. ona getireceğim ama muhtemelen onda çok patlama yapacaktır. Bu mesafe çok on seviyesi için ideal değil ama yine de bir getirip test edelim bakalım. elli santim mesafeden gain ayarını ona getirdim ama şu an ses barından da görüyorum sürekli patlıyor. O yüzden çok fazla konuşmayacağım. Bu mesafeden on kazanç ayarı hiç mantıklı değil. Mesafe bir metre. Bu mesafeden şu anda kazanç ayarı yani gain seviyesi yedide. Böyle bir mesafeden yedi ile on arası bir değer mantıklı olabilir. Altısını altı, yedi, sekiz en fazla kullanılması tercih edilir. Önce beşe getireyim, sesin ne kadar azaldığını birlikte duyalım. bir metre mesafeden kazanç seviyesi şu anda beşte. Muhtemelen daha az dip ses elde etmiş oluyorsunuz ama tabii ki ses kısıldığı için, yani kazanç seviyesi düştüğü için benim sesim de biraz daha az gelmeye başlıyor diye düşünüyorum. Birazdan zaten duyacağız. Bir de ona getirelim, onda bayağı bir yine patlayacaktır diye düşünüyorum. Kazanç seviyesini şu an ona getirdim ama ses barından da hala patladığını görüyorum. O yüzden bu mesafede, yani bir metrede ona getirip kullanmak çok da akıl kârı olmayacaktır. Mikrofonla aramda şu anda iki metre mesafe var. Önce kazanç seviyesini beş olarak test yapalım. Şu anda duyduğunuz ses bu şekilde ikiye beş diye düz hesap tercüme edebiliriz. Yine iki metre mesafedeyiz. Kazanç seviyesini bu sefer yediye yükselttim. Bunları daha sonra dinleyeceğim için ne oluyor ne bitiyor şu anda tam bilmiyorum. Ben de tam duymuyorum. O yüzden sonrasında bir yorum yapacağım ama iki metre mesafeden sanırım yedi kazanç seviyesi mantıklı olacaktır. Son olarak yine iki metre mesafedeyim. Neredeyse ses patlıyor diye görüyorum. Çünkü kazanç seviyesini ona yükselttim. ona yükselttiğim için ayrıca e, dip ses de çok fazla olmaya başladı. Yani on seviyesi bu tarz mikrofonlar için çok ideal bir seviye değil. Zaten iki metre mesafe de bir shotgun için çok mantıklı mesafe olmayacaktır.
Buradan çıkardığım sonuç bir metreden ve kazanç ayarı altı veya yedi kullanılarak yapılan kayıtlar en temiz sesi oluşturmuş oldu. on kazanç ayarını bence hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Kullanırsınız da dikkatli olmakta fayda var.
Mikrofon üst kısmında biraz önde, aramızda elli santim mesafe var. Gain seviyesini de beş konumuna getirdim. Böylelikle bir konuşma testi yapmış oldum. Mesafeyi bir metreye çıkartayım, bir de bu şekilde bir test yapalım. Mikrofonla aramdaki mesafeyi bir metreye çıkardım ve arkadaki gain ayarı yine beşte duruyor. Belki uzaklaştığı için biraz daha düşük ses geliyor olabilir. yediye doğru getireyim bakalım neler olacak, patlayacak mı yoksa normal bir şekilde gelmeye devam edecek. Bunu da birlikte duymuş olalım.
Mesafe yine bir metre ama bu sefer gain ayarını yediye getirdim. Şu an daha fazla dip ses alıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü sonradan deneyeceğim bunu. Bu üç test sonrasında da yorumumu size ekleyeyim. Hem de böylelikle hangi mesafede hangi ses seviyesine getirdiğimiz, getirdiğimizde ne gibi farklılıklar oluyor, bunun yorumunu da sizlere yapmış olayım.
Bence eğer boom tipinde kullanılacaksa mümkün olduğunca ağza yakın olmalı ve kazanç ayarı da mümkün olduğunca kısık olmalı. Böylece hem dip sesten kurtulmuş olursunuz hem de kaliteli bir ses kaydı yaparsınız. Sonuca gelecek olursak, genel itibariyle mikrofonu sevdim. Kazanç ayarı olması zaten başlı başına iyi bir etki bıraktı. Ses kaydını biraz tiz buldum ama bunu da sevdiğimi söyleyebilirim. Sonuçta amacım sürekli bı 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 diye kayıt yapılması değil. Hatta çok baslı mikrofonları da ben pek sevmiyorum işin özü. Profesyonel shotgun mikrofon arayışı içindeyseniz bu ürünü de değerlendirebileceğinizi unutmayın. Ürünün fiyat bilgisini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Deity V-Mic D üç Pro Location Kit'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.